Hoş geldin Ferhat. Nasıl babanla iyi gezdiniz mi bari?
Gideceğinizi bilmiyordum. Hani bir süre burada kalacaktınız.
Kalamayacağım.
Geldiğimden beri ondan bahsediyorsunuz. Canım ona Nurhan Hanım dediğimize bakma. Benim
Neyse. Engel olmuyordur değil mi Ferhat'cığım? Hayır. Herhalde Nurhan Hanım geliyorsun Ferhat.
Hayır, bunu kimse yenemez. O kadar da değil Ferhat.
Artı derdim. Garip kalır yerim yurdum, dostlar beni hatırlasın. Murat yalan, ölüm gerçek, dostlar beni hatırlasın. Veysel gider, adı kalır, dostlar beni hatırlasın.
Bağında gül
Sen.
Bir zaman dalında çakıya ben.
Siz gönderiyorsunuz ben. Sizin ücretleriniz bir havuzdan mı ödüyorlar o zaman?
Çeksin abi böyle. Gelsin.
otuzlu yaşlarımda bir eski eşyalara ilgim arttı. Küçük küçük biriktirmeye başladım küçük eşyaları biriktirirken. Sonradan daha büyük tasarladım berberi bir antikacı dükkanında. Fantazisini kurdum. Tokat'a nasip oldu. Tokat'ta uyguladım yani bu eski eşyalarla ilgili bir dekorasyonu. Burada plak çalarımız var, televizyonumuz var, işte küçük küçük eski radyomuz var. Eskiye dair daha çok mobilya, koltuk takımı, komodin. Eski eşyaları birazcık da sahip çıkıyorum aslında. Sağda solda atılanları da topluyorum ben biraz. Sahip çıkılmayan işte yeni eşyalar alıp eskiyi kapının önüne koyanlar var. Onları biraz toplarken birazcık oldu. Genelde o toplama eşyalarla bu dekorasyonu sağladım. Yani gençler babaannemin evi diyor, işte belli yaşın üstündekiler çocukluğumu hatırlıyorum diyor. Ben de zaten amacım buydu, biraz mekan ruhunu oluşturmaktı. Bir mekan ruhu oluşturmaya çalıştım iş yerinde. Hem de kırk senedir bu işin içindeyim. Birazcık hep aynı mobilyaların içindeydi. Bütün berberler aynı. Birazcık da farklı keyif almaya çalıştım yani aslında. Biraz hobiyle işimi birleştirdim.
Ben de buraya geldiğim zaman çocukluğuma dönüyorum. Özellikle annemle babamla yaşadığım yıllara dönüyorum. Özellikle dışarıdaki örtüler bana rahmetli annemi hatırlatıyor. Belli bir süre bir hüzün yaşıyorum. Fakat içeri geldiğim zaman Murat Bey'le yaptığımız sohbetler falan e, bu üzüntüm benim dağıtıyor. yetmişli yılları tam hatırlamıyorum. Çocuktum ben o yıllarda ama seksenli yılları net hatırlıyorum. Beni o yıllarıma döndürüyor. Buraya geldiğim zaman ben çok mutlu oluyorum.